Erdoğan'ın da bir konuşması olmuş. Winner kelimesini marka zannetmiş diyor. Dur bak.
Ya o Winner ceketi kim giyiyor? Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde Winner ceketim vardı. Benim için söylemiyorsun.
Benim için söyle.
Of!
Tamam, güzel.
Ah!
Güzel.
Ah! Vuruldum az önce, boşluğuma geldi kurşun.
Çünkü ben yerliyim.
<laughs>
Milliyim.
Yerliyim, milliyim diyor.
Onları
Benim için söylemiyorum diyor.
Delireceğim.
Biraz dünya liderine bak.
Delireceğim.
Dünya liderine bak. Dünya liderim be.
benim için söylemiyorsun.
Aynen abi, gençler falan.
Aynen.
<laughs>
Çünkü ben yerliyim. Milliyim.
Of.
Onları giymem.
Onları giymem diyor.
<chuckles> Tamam giyme.
İndirdi bir de. Oh. Ya hiç İngilizce bilmesen de hani winner, win bilirsin lan, ne bileyim bir şey görmüşsündür bilirsin ya. Ben onları giymem. Ben Gucci falan hep. Bu ne ya? Meral Akşener bir video paylaşmış. Bize atılan tüm iftiralar karşısında gerçeklerle konuşacağız. Milletimize yapılan hiçbir ihaneti unutmadık, unutturmayacağız. Ak Yapım sunar, ihanetin bedeli.
Açın kollarınızı. Şehit geliyor, şehit.
İhanetin bedeli.
Madalya bu. Bu demir parçası değildir.
Hafızalardan silinmeyen alçak bir karşılama.
Mehmetçiğe kurşun sıkan teröristlerin kahraman gibi karşılandıktan sonra serbest bırakılması şehit aileleri ve gazileri.
Habur'dan Oslo'ya uzanan bir rezalet.
Benim veya arkadaşlarımın bir terörist başıyla masaya oturduğunu ispat edemezseniz şerefsizsiniz.
Bir başbakan olarak ben arkadaşlarımı İmralı'ya gönderdim. Bu adımları İmralı'da da Oslo'da da attık.
İspat edemezseniz
Çözüm diye pazarlanan bir ihanet.
Gemlik'e gelen Mehmet Öcalan İmralı Adası'na hareket etti.
Aileyi gönderdik. Mehmet gitti. Onu saymıyorsunuz galiba.
7'den 77'ye yaralı, kardeşliğine kastedilen bir millet.
Oo.
Öcalan'ın kardeşi aranan bir insan devletin televizyonunda konuşturuluyor.
Arandığını bilmiyorum.
Hadi canım.
Neden onlara özgürlük geliyor da bizimkileri böyle toprak altına konuyor?
Ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz.
Taksim'e gelişi ve bombayı bıraktığı anlara ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı.
Adım atamıyorlar, kıpırdayamıyorlar da kıpırdayamayacaklar.
Hainin önünü açan büyük bir kumpas.
Kalabalığın omuzlarda taşıdığı tabut Ay Yıldız'a sarılı yatan Deniz Yarbay Ali Tatar intihar etti.
Ergenekon denilen dava Türkiye Cumhuriyeti'ni çökertmek amacıyla Fethullahçılar tarafından, ki biliyoruz kimlerin ne olduğunu, hiç unutmayacağız.
Gurbette olup şu vatan topraklarının hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz.
Yıllardır devam eden FETÖ'nün Kozmik Oda kumpası davasında karar çıktı.
Ne diyor? Bu uzun diyor. Bize çok hainlik yapar. Ne istediniz de alamadınız.
Terörle arasına mesafe koyamayan aciz bir hükümet.
Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığına destek verecek olmaları.
Tam olarak yürünmesi gereken yerlerden bir tanesi mesela şurası.
Hainlik yapar. Ne istediniz de alamadınız.
Terörle arasına mesafe koyamayan aciz bir hükümet.
Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığına destek verecek olmaları dolayısıyla kendilerine teşekkürlerimizi ifade ediyoruz.
Hizbullah size göre bir terör örgütü. Hizbullah bana göre bir terör örgütü değil.
AK Parti'yi Hizbullah'la ilişkilendirme gayreti içerisine girmek bir densizliktir, namertliktir.
Ama çok yakında.
Tüm bunlar son bulacak ve yepyeni bir güneş doğacak. Çünkü 14 Mayıs'ta Türkiye tarih yazacak.
Vallahi kim yaptıysa harbiden eline, koluna, emeğine sağlık. Fikir güzel, videoya çok güzel dökülmüş. Bence verilmesi gereken mesajı net bir şekilde veriyor. Artı olarak bu özellikle son dönemde böyle bazı hadsizler falan da bu işte Balyoz, Ergenekon gibi meseleleri tekrardan tartışmaya açabileceğini, ellerini bu konuda güç geçince neler yapabileceğini falan konuşmaya başlamışken güzel bir cevap olmuş. Tebrik ederim. Yani hem içerik olarak iyi hem mesaj olarak gayet yerinde, gayet iyi. <clears throat> Link atayım abi linkini. Direkt İYİ Parti'nin hesaptan paylaşmışlar. Oğuzhan Uğur da altına babam yazmış. Anası ağlayan şehitler için.
Bu strateji bence çok iyi bir strateji. Bu stratejiyi yaparken de önde figür olarak Mansur Yavaş'ın oluşu muhalefete çok şey katıyor. Mansur Yavaş miting alanlarında daima aynı şeyleri konuşuyor.
Kesinlikle.
Malı anlatır gibi anlatıyor. Çok basit kelimeler kullanıyor. Hiç karşı tarafı yuhalatmıyor, tepki çektirtmiyor. Sadece olay net. Milliyetçilikse biz yaparız, siz milliyetçilik yapmadınız. Hep aynı mantık. Bence çok iyi strateji. Her şeyi böyle millete hatırlatmaları lazım ve bunu da Özellikle Mansur Yavaş üzerinden yapmaları lazım.
Hı hı. Ya zaten Mansur Yavaş ve Meral Akşener var yuh dedirtmiyor. İşte aşırı nasıl diyeyim hitaplarda falan agresif davranmıyorlar AK Partililere karşı, Erdoğan'a karşı falan.
Hı.
Sebep oradan oy devşirebilmek bence de mantıklı yani. Umarım işe de yarar. CHP'nin internet hızı ölçme sitesi Speed Test'e verdiği reklam. Gördüm bunu. Güzel. İyi fikir.
Çalışıyor.
Tabii. Ölçüyorsun böyle hop hızın çıkıyor. Altında da hız testi sonucun çok yakında 1000 megabit olacak <laughs> diye Kemal Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu fotoğrafı çıkıyor böyle.
Buradan İstanbul ekibine selam olsun. CHP Gençlik Kolları İstanbul ekibi çok iyi.
Allah yardımcıları olsun. Aynen öyle. Aldınız mesajı.
<laughs> Muhalefetin bu süreçte farklı gündemlere girmemesi gerekiyor. Ben ne diyorsam o mantığıyla ilerlemeli. Karşı tarafa bence çok cevap vermeye dayalı değil. Karşı tarafı kendi haline bırakıp kendi söylem üretmeli. Karşı tarafla dalaşa girmemeli bence. Bunu yapacaksa da İmamoğlu üzerinden yapmalılar. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu kendi stratejisi olup öyle ilerlemeli. Mansur Yavaş hep aynı şeyi anlatmalı. Terörle, cartla, curtla. İmamoğlu verecekse cevabı versin, böyle ilerlesin bence. Çünkü çok şey katıyor şu an. Var mı ki hatırladığın kötü bir miting? Eksi yazdı ya vesaire dediğin gün.
Yok. Yok hayır. Ya şey, iki tarafa da ayırmışlar, onu da güzel yapıyorlar. İşte mitinglerde halkla yüz yüzeyken konuşulacak, halka anlatılacak konular internet üzerinde işte verilecek. Reklamlar, konular falan orayı da iyi tutturmuşlar. Tebrik ederiz. Twitch'e de reklam verin.
Hadi, hadi inşallah.